Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin gördüğünüz gibi Star Tracker parçalarımız geldi. Onları birleştirdik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi çarkımız hareket ediyor. Hızımız 271.60. Şöyle 271.60. Şu anda görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz çarkı hareket ettiriyor. Bu malzemeleri birleştirdik. Şöyle göstereyim. Şuraya bir civata taktım. Pulla beraber. Şöyle Star Tracker'ımızın motorun üstündeki kutu. Şu görmüş olduğunuz çarklar. Büyük çark ve küçük çark. Şu anda durdu. Eğimle ilgili bir problem yaşıyorum ne yazık ki. Şöyle bir saniye. Hareketini tekrar sağlayayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi eğimini ne yazık ki elle eğdiğim için birazcık şu andalık şey yapıyor. Yani çarklar duruyor ara sıra. Şöyle şunu bir... Bizim Star Tracker'ımız 90 derecelik açıyla olması gerekiyor. Yani şunla şu alt tarafla şurada görmüş olduğunuz, şöyle göstereyim. Bir saniye. Şurada görmüş olduğunuz alt kısımla şu kısımla şu kısmın 90 derecelik açıyla olması gerekiyor. Yani telin geriye kalan kısmını keseceğiz. Ama şuradaki eğimimiz bizim için çok önemli. Çünkü çarklarımızın hareketi buradaki eğime bağlı. Şöyle göstereyim. Hani şu anda çark hareket etmiyor. Eğimi iyi olmadığı için mecbur birazcık şöyle çarkı desteklemem gerekiyor hareket ettirebilmek için. Şöyle hareketini sağlayabilmek için. Star Tracker'ı sabitleyemediğim için şu anda böyle tutmam gerekiyor. Bundan dolayı birazcık kamerayla ilgili sıkıntı yaşıyorum. Tekrardan şurayı çekeyim.
Şu anda durdu. Run it dedik. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi tekrardan hareket ediyor. Ama dediğim gibi eğimle ilgili bir problem yaşıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi step motorumuz var içinde kutusunun. Şu anda durdurayım. Bir saniye. Stop it. Şöyle göstereyim. Kutunun içinde step motorumuz var. Ben alttan bir cıvata daha taktım. Üst tarafı şöyle iki tane cıvata sabitledim. Cıvatalar gördüğünüz gibi biri bu tarafına yerleştirdim. Altlarına pul yerleştireceğim ayrıyeten. Pul cıvatanın şeyinin hem açılmasını hem de daha açılmamasını hem de daha sıkı olmasını sağlayacak. Yani ya da iki tane cıvata daha takacağım. Biri bu taraftan, biri bu taraftan olmak üzere. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane pul taktım. Şu büyük çarkın aşağıya doğru eğilmesini önlemek için. Şu anda ne yazık ki çarkların ikisi de birbiriyle eşit değil. Onu da ayarlayacağım. Şu görmüş olduğunuz ufak çarkta da şeye takmakta birazcık problem yaşadım. Motorun kafasına. Biraz kenarlarını falan eritmeye çalıştım falan. Arkadaşlarımdan öğrendiğim, yani birazcık ısı verince içine girmesi lazımdı ama girmedi bir türlü. Onu lehimle düzeltip tekrar içine lehimleteceğim. Şu Star Tracker kutusunu çıkartmayı düşünüyorum. Çünkü normalde bunun içine Arduino'nun falan sığması lazımdı. Ne yazık ki birazcık ufak. Onu çıkartacağım. Bunu ve şu üstte görmüş olduğunuz şeyi kapakçığı çıkartmayı düşünüyorum. Kapakçık belki kalabilir ama alttaki kutuyu çıkartacağım. Şöyle tekrardan çalıştırayım. Şu görmüş olduğunuz civatadan açacağım birazcık. Normalde olması gereken açıyı getireceğim. Yani en fazla çıkabileceği yüksekliğe. Şöyle göstereyim. Bu hareket etmiyor. Şu anda içerisinde büyük çarkın civata var. Bu civatadan dolayı döne döne hareket ediyor. Yani şöyle. Şu anda aşağıya doğru iniyor. Bunu da bu şekilde aşağı doğru indireceğim.
Bu alttaki civatayı takma sebebim şu anda <coughs> malzemeleri yeni taktığımız için alt taraf kendiliğinden çıkıyor. Bizim de şu anda telimiz çok uzun. Yani teli kestiğimiz zaman büyük bir ihtimalle şu taraflarında şeyi bırakırız biraz. Çıkmasını önlemek için veya yine civata kullanırız burada şeyin çıkmasını önlemek için. Normalde aslında çarkın içerisindeki civatayla baktığımız yani şeylerde baktığımız, internette baktığımız projelerde çarkın içindeki civatayla şuradaki civata normalde birleşik olması lazım. Yani içine doğru. Fakat bizde öyle bir civata olmadığı için biz bunu kullanacağız. Şu anda şöyle tam 90 derece oldu. Şimdi çarkı da indireyim. Şöyle göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tam şeyin başına gelince birazcık şeyi düzeltiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi çarklar, şöyle göstereyim tekrardan. Birazcık bastırarak içine iyice oturmasını sağlamaya çalışıyorum. Şu anda tekrardan çalıştırdım. Şu anda gördüğünüz gibi yine hareket ediyor. Fakat yine dediğim gibi eğimden dolayı bir problem yaşıyoruz. Yani eğimi ne yazık ki bizim çarkımızın hareketini kısıtlıyor. Şöyle biraz geleyim. Durdu gerçi. Evet, şu anda hareket ediyor tekrardan. Pille ilgili bir sorun yaşıyorum büyük bir ihtimalle. Pilim duruyor. Şöyle göstereyim. Ne yazık ki pilim sürekli olarak donuyor. Motor ya da motorum çok zorlandı. Yani bugün video çekebilmek için biraz fazla çalıştırdım. Ondan dolayı bir de ters yönde çalıştırayım.
Bir saniye şöyle ayarlayalım. Şöyle biraz yukarı alalım şunu. Çarkı. Şöyle göstereyim size tekrardan. Şu anda görmüş olduğunuz gibi duruyor. Çalıştırdım. Fakat durdu. Tekrar çalıştıracağım. Çalışıncaya kadar artık çalıştırıp duracağız bugün. Şöyle oldu. Görmüş olduğunuz gibi duruyor sürekli olarak. Bu telin eğimini tam ayarlayamadığım için duruyor. Şu an çalıştıramazsa küçük çark dönüyor gördüğünüz gibi. Ama büyük çark şey olunca hemen duruyor. Ne yazık ki. Büyük bir ihtimalle ya pilim çok azaldı ya da motor güç yetiremiyor şu anda eğimden dolayı. Şu görmüş olduğunuz tel birazcık eğimi fazla. Ondan dolayı yani eğimi tam ayarlayamadım. Ondan dolayı çarkların dönüşünde sıkıntı oluyor şu andalık. Onun eğimlerini daha sonra ayarlayacağım hafta sonu. Şurada görmüş olduğunuz cıvatalar taktım. Şuralara, yerlerine. Bu cıvataların da başlarını birazcık kesmem gerekiyor. Biraz da telin bu tarafını keseceğim. Şu tarafını ve alt tarafını. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Yine görmüş olduğunuz gibi bu üst tarafa bizim monopodumuz gelecek. Şu alt tarafa da görmüş olduğunuz gibi tripodu yerleştireceğimiz delikler. Bu şekilde. Bu cıvataları kullandım takarken. Ne yazık ki şu andalık şeyde sadece problem yaşıyorum. Eğimde. Yani eğim ve çarkı tam yerleştirmede problem yaşıyorum. Şeyle ilgili bir sıkıntı olmaması lazım ama nedense çalışmıyor bir türlü.
Büyük ihtimalle pilim bitti. Çünkü motoruma şu anda güç gelmiyor. Şöyle göstereyim. Step motora bastıktan sonra pek fazla güç gelmiyor. Büyük ihtimal pilim bitti. Ne yazık ki. Pili değiştireceğim büyük bir ihtimalle. Şöyle göstereyim yine ayrıyeten. Bizim Star Tracker'ımız çalışmaya başladığında yani bu 90 derecelik açı yapması gerekiyor. En fazla. Bunu yapınca biz şeyimizin doğru çalıştığına emin olacağız. Makinamızın. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şu aşağıdaki motor kutusunu falan çıkartmayı düşünüyorum yine ayrıca. Onlar birazcık engel oluyor telle uğraşmamıza. Şu görmüş olduğunuz çarkı birazcık lehimle şeye yapıştıracağım. Motora. Büyük çarkta şu andalık bir sıkıntı yok. Rahat çalışıyor. Şu pulları değiştireceğim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta tekrardan görüşürüz.